Arjantin'in olimpiyat kadrosunda bulunan Medina Fenerbahçe'ye önerilmiş. Önerinin ardından yirmi iki yaşındaki oyuncunun kulübüne fiyat sorulmuş. İlk sorguda bile yirmi milyon euro serbest kalma bedeli olan oyuncuyu kulübü on iki civarına bırakabilirmiş. Bu da demek oluyor ki sıkı bir pazarlıkla sekiz on milyon euro civarına bu oyuncuyu kadromuza katabiliriz. Bu arada Fenerbahçe Güney Amerika'dan scoutlık şirketiyle anlaşmaya varmış ve çalışma sürdürüyormuş. Zaten Wesley de buna verilebilecek örneklerden biri. Video hoşunuza gittiyse iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz ve kanalın büyümesine destekte bulunabilirsiniz. Oyuncunun büyük potansiyel sahibi olduğu konuşuluyor. yirmi iki yaşındaki Medina geçen sene yirmi iki maçta iki gol atıp dört asist yapmış. Oyuncu merkez orta saha olarak gözükse de zaman zaman on numarada da oynayabilecek yeteneğe sahip bir oyuncu. Sağ ayaklı olan oyuncu bir yetmiş altı boya sahip ve piyasa değeri on milyon euro. Siz ne düşünüyorsunuz? Fenerbahçe'miz Fred'in yedeğine böyle genç potansiyelli bir oyuncu transferi yapmalı mı? Görüşlerinizi yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Organize Atak'ta kalın, Fenerbahçe'de kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.